Merhaba arkadaşlar, bugün Afyonkarahisar hipermarketteyiz ve arabaları gördüm. Şimdi onlara bakacağız. Araba görünce nedense çok heyecanlanıyorum ben ya. Burada gösteriyorum. Burada yok. Matchbox almıyorum ben ya. Şu Lodge çok hoşuma gidiyor aslında. Yine Datsun Truck var. Tamam. Chevy Corvette. Gördüğünüz gibi. Şuradan bak işte, burada pek gerçekçi araç yok gibi. Aramaya devam. Aha, şu neymiş? Ha, tamam. Kötüymüş. Ya ben bunu almıştım bir keresinde. Küçük. Aha. Cadillac ama bende var bundan. Bende olduğu için almayacağım. Şu an güzel bir şey çıkmadı ama şans çıkacakmış gibi var. Bu neymiş? Ford Lightning var bak. Burada 3 tane Ford Lightning var. Araçlar koymuşlar. Bu araba değil, bu bir çark, stres çarkı gibi bir şey. Aha, olmazsa olmazımız Batman. Bu neymiş? Hayır. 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 Şunu döndürebiliyor muyuz ya? Aha, dönüyormuş. Tamam. Devam. Burada bu var. Şunlar. Şu kötü. Hayır. Hayır. Bu ne ya? Hayır, hayır, hayır. Sushi arabası da ne ya? Sushi arabası mı kaldı? Tamamdır. Son tarafımıza bakacağız. Son tarafta gene gerçekçi araç pek güzel yok. Vay, bir yer bir kutuda bu hiç güzel araç olmaz mı ya? Bakıyorum alttan. Aha, Volvo var lan. Bir tane Volvo çıktı. Oo. Bir güzel bu var. Bu neymiş? Chevy Blazer. Kötü, kötü. Ha, burada tek güzel olan şey işte şu. Fakat bunu almayacağım. Sonra görüşürüz.